Aslında benim hayatımda bir değil birkaç tane macera var. Ee, ama hepsinin öncesinde bir kurumsal iş vardı. <laughs> Bu kurumsal işte bilgisayar başında oturmak, e, sabah dokuzdan işte akşam altıya kadar çalışmak, bir şekilde oraya gitmek için trafikte gitmek gelmek falan böyle bir şey vardı. Bu benim yapmak istediğim şey değil. Ee, ama ne bilmiyorum ee, ve çıldıracağım, ne yapmam lazım? İşte o aradaki süreçte de işte bir tanesinde her yere bisikletle gitmeye başladım. Bir tanesinde e, işte e, sürekli böyle hani hayaller kurmaya başladım. İnsanlara sorular sormaya başladım. Nasıl yaptınız, nasıl gittiniz vesaire. Ve ben e, çekip gideceğim kardeşim ve bundan sonra ne olacağı da benim hiç umurumda değil deme noktasına gelme ve o ilk adımı atma. Hepsinde böyle oldu. Tam işte ben böyle gitsem mi kalsam mı ne yapsam falan derken patronum beni işten attı. Elime de iş, seni işten atıyorum ama çok iyi bir çok iyi bir çalışansın. O yüzden tazminatını da veriyorum dedi. Bana böyle bir tazminat verdi. Ben de yani tam zaten bir yerlere gitmek istiyordum. Elime böyle bir para geçti. Hiç düşünmeden bir Interrail bileti aldım ve işte sırt çantasıyla Avrupa'yı dolaşmak üzere yola çıktım. Ee, ilkinde bir bilet alıp her şeyi değiştirip her şeyi böyle farklı bir noktada yapıp e, sonra da geri döndüğümde çok daha iyi bir noktada, bıraktığımdan çok daha iyi bir noktada olduğumu gördüğüm için e, o iyi noktada aslında herkese göre değişir. Belki bazıları için çok iyi bir nokta olmayabilir ama kafa olarak e, her şeyi yapabilirim noktasına gelmiştim. Yani sadece bir e, Interrail biletiyle, yani hani tamam, yani dünyada işte benim avucumun içinde, üstelik ben her şeyi de yapabiliyorum, her yere de gidebiliyorum, tek başıma da gidebiliyorum, kadın başıma da gidebiliyorum vesaire vesaire. Yani bu böyle bir inan-, inanılmaz bir güven veriyor bunu yapabilmek insana. Gidiyorsun ve dönüyorsun ve yani ne varmış ki bu kadar korkacak? Dolayısıyla bir kere bunu yaptıktan <laughs> sonra o zaten korku bariyeri bir şekilde aşılmış oluyor. E, ve daha sonraki şeylerde işte ikincisinde, üçüncüsünde gitmek, e, satmak, salmak, yola çıkmak, o ilk adımı atmak daha kolay oluyor. E, şu anda işte bir ekoloji derneğinde çalışıyorum. İnandığım bir işi yapıyorum. Artık bir plaza çalışmıyorum. Son derece insani koşullar altında ve, e, bir hani dostluk ve hani bir böyle arkadaşlık çerçevesi içerisinde yaptığım işi her gün bir iba-, ibadet edermiş gibi. Ee, yani eğer, e, tohumla ilgili bir şey yapıyorsam işte tohuma karşı bir ibadet, işte bir ormanı, bir vadiyi korumak için bir şey yapıyorsam onlara karşı bir ibadet. Dolayısıyla, e, bir bilet alınca, o adı, adımınızı eşikten bir kere atınca, e, veya işte hep çıkmak istediğiniz o ağaca, hep çıkmak istediğiniz o dağa bir kere çıkınca hayat çok başka bir yer oluyor zaten. Ve oradan hiçbir zaman, e, aşağıya iniş tahmin edildiği ve size söylendiği kadar zor ve kötü değil.
Intel Atom işlemcili Acer Switch on.